Tarlada rüzgarla salınan başakları hiç dikkatle izlediniz mi? Küçücük bir başak, modern binaların cephe tasarımına ilham verebilir. Peki bu nasıl mümkün? Başak, merkezden çıkan ince ve uzun tanelerden oluşur ve bu taneler gövdeye belirli bir açıyla bağlanır. Rüzgar estiğinde her bir tanecik esneyerek yükü küçük parçalara böler, kırılma yerine dalgalanma sağlar. Mimarlar bu prensibi taklit ederek binalarda ince dikey paneller tasarlıyor. Paneller, tıpkı başak tanecikleri gibi açılı bağlanıyor ve rüzgar geldiğinde hareket ederek yükü dağıtıyor. Örneğin Al Bahar Towers'taki üçgen kinetik paneller veya Jean Nouvel'in Doha'daki gözenekli cepheleri, doğadaki bu yük dağıtma ve esneklik prensibinden ilham alıyor. Böylece cephe hem estetik bir dalgalanma yaratıyor, hem de yapıya gelen rüzgar yükünü azaltıyor. Başakların basit salınımı, geleceğin binalarını daha dayanıklı, çevre dostu ve kinetik hale getiriyor.